El sanırsa gezerim Yüz yerde yüz yaram var. El sanırsa gezerim Ah <laughs> hele kurban Bülbül kibar Çıl yerden salım yaman Öncelikle gerçekten çok mutluyum. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Eşim buraya gelirken bir şey söyledi. Gülün diye söylemek istiyorum. Elazığ şivesiyle söyleyeyim. Dedi ki Ebru Gündeş'i seçersen kafanı kırarım. Hadise'yi seçer, seçersen gözünü uyarım. E dedim ben kimi seçeyim? O da dedi ki Gökhan çok tatlı ama ya. <laughs> Ne kadar güzel şiir. Şey. E, dedim, e dedim şimdi ben senin kafana kırmayayım. <gülüyor> <gülüyor> Değil mi? Değil mi? <laughs> ben gerçekten gönlüm Ebru Gündeş'ten yana. Ama, ama burada gerçekten çok düşündüm ve Gökhan diyorum. Yes, yes.